Herkese yeniden merhabalar arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisiniz. Bugün sizlerle bu videoda arkadaşlar Süper Rebirth kasma taktiğini göstereceğim arkadaşlar. Işık hızında gibi kasma taktiği göstereceğim arkadaşlar. Videoya başlamadan önce arkadaşlar kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bir de Discord'umuzda gelmeyi unutmayın arkadaşlar. Şimdi şöyle hızlı bir şekilde gösterelim arkadaşlar. Ben 50 tane yapmam lazım arkadaşlar. Bu videoda elbette yapmayacağım. Seriyi devam ettiriyoruz arkadaşlar. Süper Rebirth kasmayı devam ettiriyoruz arkadaşlar. Neyse şimdi neden o önceki videodaki arkadaşlar, neden bir önceki videodaki, hani o video zaten bir ay önce falan atmıştım arkadaşlar. Ve bu video daha yeni atmıştım, yani daha güncelleme yeni gelmişti. Daha güncelleme gününde galiba dün mü atmıştım? Aynen dün, bilmiyorum, hatırlamıyorum. Dün atmıştım galiba. Ya da bir önceki dün, bilmiyorum. Video ne zaman gelir bilmiyorum. Arkadaşlar ben rahat durmadığım için, hani her gün başka bir şehire gittiğim için arkadaşlar, bir gün Bursa'ya, bir gün Aydın'a, bir gün Ağrı'ya, her yere gidiyorum arkadaşlar. Yani onun için biraz sıkıntılı. Yani her gün başka bir yere gittiğim için. Neyse arkadaşlar, şimdi ne yapıyoruz? Şimdi sen bir yere git. Burada arkadaşlar şöyle göstereyim arkadaşlar takımları. Az önce böyle konuşuyordum. Şimdi motivasyonumuz yerimizde. Winner takımı alıyoruz. Burada K-Finder takımı. Burada Stronger takım, yani en güçlü takım. Şimdi Winner takımını alıyoruz arkadaşlar ve şampiyonu yenmeye çalışıyoruz. Şampiyon sen bir yürü gidersen çok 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 sevinirim. Neyse arkadaşlar, burada çok hızlı bir şekilde Süper Rebirth kasılacağız arkadaşlar. Bir sonraki videoda arkadaşlar güzel bir neydi onun adı arkadaşlar? Şey kasılmaya çalışacağım. Anahtar kasılma taktiği göstereceğim. Neyse baba sen hızlı, şen değil sen hızlı bir şekilde bitir baba. Buraya geçtik. Güzel animasyonlar, güzel animasyonlar, seksi animasyonlar. Her gün <laughs> oyun karşılıyor bizi. Ben arkadaşlar bilmiyorum. Yorumlarda yazın. PUBG çekmek istiyorum. PUBG izleyecek varsa arkadaşlar, zaten cihazım <laughs> 90 FPS. Şaka bir yana 90 FPS'in bir altı aşırı galiba. Yani isteyenleriniz varsa arkadaşlar söyleyebilir. Çekerim yani PUBG falan. Farklı oyunlar da çekebilirim. Hani sadece Roblox değil arkadaşlar. Yani Roblox içinde de farklı oyunlar da olabilir. Bundan hiç şey zannetmeyin arkadaşlar. Sadece Arm Wrestle Simulator elbette değil arkadaşlar. Farklı farklı oyunlar da olacaktır arkadaşlar. Unutmayın. Neyse ben hızlı bir şekilde şunu arkadaşlar şöyle gösteriyorum. Neyse ben çok konuştum. Neyse arkadaşlar. Bir arkadaşlar güçlü bir takımınızın olsun arkadaşlar. Güçlü bir takım olması lazım arkadaşlar.
Bir de arkadaşlar winner şey lazım. Hani ne kadar win kasarsanız o kadar hızlı rebirth atarsınız arkadaşlar. Buradan gördüğünüz gibi ben hızlı rebirth atıyorum şu an. Evet, gördüğünüz gibi ne kadar wins zaten wins takımı işe yarıyor. Hani lazım arkadaşlar. Burada mı kasılıyorsunuz, bir yerlerde kasılıyorsanız arkadaşlar hani winner takım lazım arkadaşlar. Kesinlikle lazım arkadaşlar. Ben kaç tane pet takıyorum arkadaşlar? 17. 17 pet takıyorum. Peki şimdi neyse arkadaşlar, şu an önemli değil. Şu an hiç uğraşmayacağım. 17 pet takıyorum. Hani bunu bir arttırsak zaten bayağı bir alabilirim. Şimdi değil. Bu Robux yapmam gerekiyor. Karta bayağı var. Hani kaç tane alabilirim? Bir 30, 30, 32 zaten maksimum. Bir 20, 25 falan yapabilirim. Neyse, önemli değil arkadaşlar. Şimdi bunu da bitirdik. Sonra arkadaşlar gördüğünüz gibi hızlı bir şekilde kasılıyor arkadaşlar. Gerçekten hızlı bir şekilde kasılıyor. Winner'ı alıyoruz arkadaşlar. Ve burada kasılıyorum arkadaşlar. Çünkü burada kasılmak lazım. Gerçekten benim için burada kasılmak lazım. Yoksa siz burada kasılırsanız bir kere bile yani bir kere bunu öldürüp arkadaşlar direkt rebirth'inize atarsınız. Ama bana çok çok lazım arkadaşlar. Onun için videoyu da uzatmak istemiyorum. Hızlıca dördüncü dünyayı geçip sizlere geri döneceğim. Evet arkadaşlar, şimdi burayı hallettik. Hızlı bir şekilde buraya geçiyoruz. Geçtik mi baba? Geçtik baba. Güzel, kolay geçtik arkadaşlar. Neyse, burayı da alalım. Aldık mı? Aldık. Şimdi rebirth'imizi de atalım. <laughs> Çok güzel arkadaşlar. Bayağı bir mutluyum. Ne oldu, niye? Bayağı mutluyum ama neyse arkadaşlar. Şimdi burada tamam, sıkıntı yok. Merak etmeyin arkadaşlar. Burada hızlı bir şekilde burada kasılacağız arkadaşlar. Burada kaç üf, üf, üf. Üf diyorum da arkadaşlar, bazıları beni geçti ve ayrıyeten bu niye olmuyor? Ben bunu slime'a koydum, olmuyor. Harbiden olmuyor arkadaşlar, bilmiyorum. Gerçekten olmadı. Yani şimdi şu, bak bu oldu. Bunda yani upgrade olmadığı için oldu galiba. Bunda da bu da oldu. Hani bilmiyorum, gerçekten değişik bir şey. Bu oldu, bu da oldu. Ya tamam, peki bu niye olmuyor? Bu niye? Hani void olduğu için mi? E tamam, bu da void. Ama şimdi yani bu best friend 6 olduğu için mi ben anlamadım. Yani gerçekten anlamadım. Ben anlamadım baba. Gerçekten anlamadım arkadaşlar. Gerçekten değişik bir şey. Yani umarım şey yaparız artık, yani tamamlarım ya da bir şekilde yapmaya çalışacağım artık. Çok kötü oldu arkadaşlar bu. Platinum Key taktiği yakında gelecektir arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi bu kolları isteyenler varsa arkadaşlar TikTok diyorum. Neydi lan o bizim şeyimize? Lan Discord'umuzda gelmek isteyenler gelsin. Zaten bir Discord'da bayağı bir koptuk. Ama yine de yavaş yavaş çekilişler bir şeyler yapmaya çalışacağız. Şimdi hızlı bir şekilde arkadaşlar winner takımımızı aldık arkadaşlar. Burada bir kere bakın. Bir kere arkadaşlar bunu aldım mı tamamdır. Bitti. Tamam, at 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 at. Bitti, bu kadar. Bu kadar. Evet arkadaşlar, bu kadar. Hızlı bir şekilde yaptım. Tabii siz kısaltılmış olarak şekilde gördüğünüz için arkadaşlar ben biraz zor bekledim arkadaşlar. Şey kastığım için, 5 trilyon kastığım için arkadaşlar biraz bekledim açıkçası. Yalan söylemek yok arkadaşlar benim için. Neyse, ben burada zaten hızlı bir şekilde hani şey yapıyorum. Hani hızlanıyorum, güçleniyorum. Onun için arkadaşlar burada kasılacağım. Böyle bir 5QI olacağım arkadaşlar. 5QA olmak istiyorum. Hani hem hızlı bir şekilde onu yapayım, onu yapayım, bunu öldüreyim arkadaşlar. Sonra da dördüncü dünyadan devam ki arkadaşlar öyle. Ve ay pardon. Ve arkadaşlar şöyle bakıyorum. Of, bayağı güçlüler var diyecektim. Olmadı. Neyse şöyle. Tamamdır. Evet. Şöyle bakıyoruz arkadaşlar. Böyle bizim tanıdığımız var mı? Yok. Evet arkadaşlar, maalesef ki yok mu? Yok arkadaşlar, en güçlü 2 SP yani SX'i geçmek yani geçmiş durumdalar. Neyse arkadaşlar, boş yapmamıza gerek yok arkadaşlar. Winner'ı alıyoruz. Winner'ı alıyoruz. Şampiyonu eletiyoruz arkadaşlar. Şampiyona yüzüne boşaltıyoruz arkadaşlar. Şampiyonu ve 17'nin yüzüne boşalıyoruz arkadaşlar. Neyse bu bir kere daha, bir kere daha pardon arkadaşlar. Kusura bakmayın, bir kere daha boşalıyoruz, yapıyoruz arkadaşlar. Pompalıyoruz arkadaşlar ve tamamdır. Çok güzel arkadaşlar. Bakalım şimdi burada bir kere daha arkadaşlar bunu iki kere yeniyoruz. Maalesef ki iki kere yenmek zorundayız arkadaşlar. <laughs> İki kere yenmek zorundayız. Neyse. İyi yapmışlar mı kötü mü yapmışlar bilmiyorum ama ne diyor? Top 50 wins. Ben burada var mıydım? Vardım. Vardım. <laughs> Aynen bok. Aynen abicim. Aynen vardım ben burada. Bunu da arkadaşlar hızlı bir şekilde yok, biz burada zorlaşacağız galiba arkadaşlar. Şimdi hızlı bir şekilde tableti kırmadan zaten Kirin 990 arkadaşlar. Neyse biz hızlı bir şekilde burada süper lepitlerimizi atıyoruz. Sonra trails'imizi de alıyoruz. Trails'imizi de aldık mı? Şimdi şöyle strong diyoruz. Burada arkadaşlar 5 kere <laughs> kasılmıyoruz. Tamam neyse ben bunu hızlı bir şekilde hani yapayım. Yine de kalmasın. Ve evet arkadaşlar tamamdır. Şu ana gerek yok. Şimdi arkadaşlar geri alıyoruz. Winner takımı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar güzel taktik gösteriyorum. Winner takımı hani nasıl yapacaksınız arkadaşlar onu.
Tabi arkadaşlar winner şeyleriniz varsa hani beşleriniz varsa daha kolay yaparsınız. Tabi arkadaşlar bir sonraki videoda arkadaşlar dediğim gibi Key Finder ile arkadaşlar, yani şey ile arkadaşlar güzel bir şeyler yapmaya çalışacağız arkadaşlar. Şimdi hızlı bir şekilde arkadaşlar yapalım, sonra geri gelelim. Evet arkadaşlar yaptık. <laughs> Neyse güzel yaptık arkadaşlar. Şimdi buraya bir de atıp arkadaşlar videoyu sonlandırmak istiyorum. Hızlı olmasın arkadaşlar. Buraya aldım. Tamam mı? Şimdi buraya bir tane daha attım. Okey mi? Okey. Buraya da geldim arkadaşlar. Şöyle görün siz, izleyin arkadaşlar güzelce. Öğrenmeye de çalışın arkadaşlar. Şöyle güzel güzel yapıyoruz arkadaşlar. Neyse arkadaşlar şöyle hızlı bir şekilde, hatta zaten gerek yok ki baba. Biz bunu yenip, aynen işte ona da gerek yok abi baba. Abicim biz bunu yenip direkt rebirth'imizi atacağız zaten. Değil mi? Evet diye düşünüyorum. Amına koyayım be yu. Daha neler anasının nikahı arkadaş. Anasının nikahı yani niye öyleyse. Neyse o zaman biz arkadaşlar ne yapıyoruz? Yine de Final Boss ile kasılacağız arkadaşlar. Final Boss'u arkadaşlar boşalacağız. Boşalacağız. Hız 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 hız. Tamam. Şimdi var mı? Yok. Şimdi biraz daha, biraz daha galiba. Ha, tam yeterli mi? Yeterli baba. Yeterli, yeterli. Amına koyayım yeterli. Şöyle hızlı bir şekilde bas bas bas. Kır kır tableti. Oho yuh anasının nikahı artık yeter abicim. Yeter ya, biz bunu anlamıyorsak. Tamamdır. Artık yeter yani, yeter. Bak videoyu sonlandırmak istiyorum. Lütfen Garena, Garena diyorum. Roblox'cum yani ne AVS şey yapan oyunun adını seveyim ve kutlayayım arkadaşlar. Yani bizi bir bırakın hani kutlayalım, bir alalım maçı, öyle maçı neyse siktir edin arkadaşlar. Neyse yaptık arkadaşlar, gördüğünüz gibi arkadaşlar yaptık, tamam. Haydi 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 haydi. Zaten 32'de miydik, kaçtık lan biz? 34'lük falandık arkadaşlar, 34 falandık. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kaç olduk? 36 olduk. Neyse arkadaşlar gel bir sonraki videolarda, bir sonraki videoda arkadaşlar ben kendimi 40 yapacağım arkadaşlar. Bir sonraki videoda kendimi 45'e getireceğim. Sonra da arkadaşlar diğer 5'i videoda yapacağız. Aynen. Ama hızlandırılmış bir şekilde göreceksiniz arkadaşlar. Neyse arkadaşlar video bu kadar da abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bir de kostüm nasıl arkadaşlar onu söylemeyi unutmayın. Neyse arkadaşlar video bu kadar da abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Bay bay.